Şeyhim, hikmeti var, bir bildiği var. Yok kardeş. Ben söyledim diye kabul etmeyiniz diyen Bediüzzaman'ın talebeleri. Ben dedim diye kabul etmeyin Bediüzzaman diye Bediüzzaman'ın talebeleri diyor ki benim söylediğimi diyor Kur'an'ın mizanı ile sünnet-i seniyenin terazisiyle ölçün. Altın çıkarsa febi alın. Demir ve çöplük çıkarsa bana gönderin dedi. Tamam. Burada bir acayip bir ölçü getiriyor. Hizmet beraberliği yapılmaz bunlarla. Çünkü niye? Mesela bana muhabbet edenlere de muhabbet ettiririm ben o adamın, yanlış adamın yanında olsam. Bu bir. İkincisi, ben yanlış bir ortamda, yanlış insanlarla buluna buluna benim de vicdaniyatım gider. Dini hassasiyetim kalmaz. Buna delilim şu. Adama diyorum ki bak bu haramdır Kur'anca. Adam bir tanesi çıkıp diyor ki tesettür diyor esas değildir diyor. Tabi kastetti şudur, iman esasından değildir, İslam esasından değildir. Tamam bak. Bunu kastetmiyor tabii. Ama tehlikeli bir söz. Niçin tehlikeli bir söz? Çünkü senin ne söylediğin değil, toplum ne anladığıdır. Mesela buna ait bir şey söyleyeyim Risale'de. Tarizen ve tevilen söylenilen söz, fıkıhtan söylüyorum, fıkıhtan biliyorsun fıkıha meşgulüm. Mesela dese ki, misal, biraz kapatsana üşüdüm ben. Hocam, abi, Nurcular abi der. Hariçtekiler hoca der. Abi, Mehmet orada mı? Rize'den arıyor adam. Neyi kastediyor Murat'ım, söyler misin Mehmet orada mı diye?
Yani Mehmet'i soruyor kontrol.
Yani sizin orada mıdır? Senin yanında mıdır? Odada mıdır? De, diyor mu? Bunu ne kastettiğini sen anlamadın mı? Onun ne kastettiğini sen anladığın halde ona zıt söylemek yalandır.
O dedi ki yanımda değil.
Ha, şurayı kastediyor. Burada değil. Düpedüz yalandır. Lazlara göre tek ayağını kaldırırsan diyor yalan yalan olmaz. Niye olmaz dedim? Aynı şuna benzer dedi. E camdan dedi arabayı sürerken elini dışarı çıkarırsan benzin az yaktığı gibi diyor. Benzin az yakıyormuş.
Eğer zarar verecekse belki.
Ha şimdi onu şey yapmış. Onu İşarat İcaz'da anlatmış. Artık diyor ona yüklenecek maslahat zaman nefyetmiştir. Yalan o kadar revaç verilmiş ki maslahatı kalmamış. Her söylediğin doğru olmalı. Tamam mı? Her veya ya doğru olacak ya sükut edeceksin. Ya doğruyu söyleyeceksin ya susacaksın. Öyle mesela diyor ki Gıybeti başına yazsın. Bizim memleket öyle. La kardeş. Doğruyu söylüyorum. Doğru söylediğin için gıybet zaten. Yalan söylesen yalan. Ben bunu anlatmayacağım. Başka bir şey anlatacağım. Şöyle bir dini cemaatlerde şöyle var. Benim kardeş Nurcularda da var. Ee, yani siz bilmiyorsunuz onu. Bir arkadaş vardı. Bir arkadaşımız vardı ki böyle diyor. Ustad öyle demiyor. Bak orada. Gıybet. O sen, sen anlattığın adamı sen biliyor musun bilmiyor musun? Biliyorsun. Peki o zat burada olsaydı senin nazarında bu konu benim söylerken o bundan rahatsız olacak mıydı olmayacak mıydı? Olacaktıysa gıybettir, olmayacaktıysa değildir. Mesela Mehmet var ya Mehmet arkadaşlar. Benim bir arkadaşım vardı. Çok cömert, kahraman şöyle. Ha, gıybet değil çünkü hoşuna giderdi. Ha, bunu e, önemli olan bak yalan, fıkıh şey fıkıhta bile değil ya, ilmi halde ya. İlmi hal fıkıh kitabı değil. Gündelik pratik hayatımızı çözümleyen bir el kitabıdır. İlmi hal, hal ilmi. Fıkıh ise temeldir. Onları okumuş bir insan olarak size söylüyorum. Diyor ki, sana soru soran neyi kastettiğini sen biliyorsan, onun kastettiği manayı sen biliyorsan, o neyi bekliyorsa onun zıttını yanıltmak, söylemek, o işte yalandır. Burada değil, burada değil. Lan adam Rize'den, o yanınızda mıdır? O binada mıdır? Sende midir yani? Alt kattadır, kastediyorum. Yanımızda katta değil, katta burada değil. Yalan kardeş. Gerçi ya, yalana hiç yer yoktur diyor. Gerçi olsa faydalı. Diyor mu demiyor mu Lematt'ta? Aç sözleri. Yalana hiç yeri yoktur. Gerçi olsa faydası. Yalanın faydası olmaz. Allah Resulü ben de latife yaparım ama diyor yalan deme.
Bazen karı koca arasını düzeltmek için yalan atılabilir diyor.
Ha iki, onu şeriatta iki şeye müsaade edilmiş.
Halk tabiri.
Casus, devletler arası harp yapılırken haber yapmak Resulullah'ta var. Hasan. Bir de iki mümini ve karı kocayı. Çünkü karı koca da mümindir. Karı kocaya ondan denmiş. Aslında mümindir fıkıhta. İki mümin. Karı koca da mümindir. İki kardeştir aslında. Müslümanlar kardeştir. Onları barıştırmak adına o da e, şey olmayacak. Onun kaydı, kuydu itiraziyesi var. Ya İsmail. Hayret ya kardeşim. Ne oldu falan yeri gelirse tabii. Ya senin hanım var ya he. Veya işte falan Mehmet var ya bir işte Fatih. Hayret ya seni çok metüsün diyor. <laughs> Vallahi acayibime gitti yani. Biliyorum arayı düzeltmeye yani. Hani